Güzel bir şey oldu hem ekonomik olarak hem de bizim daha evde kapanmıştık çünkü bunalmıştık artık. Bizim için de çok güzel oldu böyle bir şey olması. Bunu bekliyorduk aslında, dışarı patladık biz, hemen dışarı çıktık. <laughs> Hemen soluğu Hasan Usta'da aldık yani. <laughs>
Usta bir dürüm için maydanozu.
Evet hemen 10 tane.
Hangisini abi? Tamam.
Yani çok mutluyuz. Uzun bir süre evde kaldık. Bayağı sıkıcı bir süreç oldu. Yeniden restoranlarda yemek yemek, insanların güler yüzüyle, hoş sohbetiyle, tabii bunlar sosyal mesafe, sosyal kurallar çerçevesi içerisinde. Yani güzel, inşallah daha da güzel olur. Bir an önce tamamıyla biter bu hastalık.
Ali tabi 3 numara.
Tabii öncelikle çok mutlu olduk. <laughs> Ama şey de var, müşterilerimizden gelen mutluluklar da var. Onlar da çok özlemişler dışarıda sosyalleşmeyi, restoranlarda yemek yemeyi. Çok iyi oldu. Şöyle, gelen müşterilerimiz zaten aile gibiyiz. Hakikaten bizi çok özlemişler. Biz de onları çok özledik. Hem gelip burada hep beraber eğleniyoruz, hem muhabbet ediyoruz, hem sohbet ediyoruz. Hakikaten hem biz hizmet etmeyi özlemişiz, onlar da hizmet görmeyi özlemiş. Yani şu an her iki tarafta hakkını verdiğine inanıyorum.